Limon, antioksidan özelliği sayesinde vücudu toksinlerden arındırır ve buna bağlı olarak ortaya çıkabilecek hastalıklara engel olur. Ayrıca limon suyu antikanserojen olması, vücutta çevresel ve beslenme faktörleriyle meydana gelebilen kanser hücrelerinin yok olması için oldukça faydalıdır. İşte her gün bir bardak içilen limon suyunun sağlığa olan faydaları. Zayıflamaya yardımcı. Sağlıklı ve dengeli beslenmede limonlu su kilo vermeye yardımcı olacaktır. Mide asidini düzenlediği bilinen limon, içinde bulunan pektin lifi sayesinde tokluk hissi verir. Midede tokluk hissi oluşturan bu lif, diyet yaparken ve sağlıklı beslenirken insan vücuduna yardımcı olmaktadır. Özellikle sabahları bir bardak limonlu su daha sağlıklı kilo vermenize yardımcı olacaktır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Birçok besinde olduğu gibi limon da bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle stres bağışıklık sistemini zayıflatır ve limonun içindeki C vitamini stresli olunan anlarda vücudu sakinleştirici etki yaratır. Vücut direncinin yüksek kalmasını sağlayan limon, düzenli tüketimde bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Nefesi tazeler. Limonun güzel kokusu nefesinizi de tazeler. Diş eti iltihaplanmalarında ağızda oluşan kötü kokunun bastırılmasını sağlayan limonun diş ağrılarına da iyi geldiği bilinmektedir. Limonun asitli yapısının diş minesine zarar verme ihtimali olduğu için limonu direkt dişlerinizle temas ettirmek yerine bir bardak suyun içine birkaç damla sıkıp daha taze ve ferah bir nefese sahip olabilirsiniz. Limonlu su içtikten sonra fırçalanan dişler daha sağlıklı bir yapıya sahip olur. Vücuda enerji verir. Limon kokusunun sinir sistemini sakinleştirici etkisi vardır. Sinir sistemindeki bu denge hali ve sakinlik, depresyon ve endişeye iyi gelir ve vücuttaki mutluluk hormonunun salgılanmasına yardımcı olur. Vücudun enerji seviyesinin artması ve kendinizi daha zinde hissetmek için limonlu su tercih edilebilir. Enfeksiyonla savaşır. Ilık suya birkaç damla limon boğaz ağrısı, nezle ve halsizlik gibi rahatsızlıklara iyi gelmektedir. Vücuttaki enfeksiyonla savaşma özelliği olan limon, vücuttaki mikroplarla savaşır. Cilde faydalı. Cilt bakımında da kullanılan limon suyunun antioksidan etkisi yarattığı bilinmektedir. Ciltteki leke izlerinin geçmesine yardımcı olur. Yaşlanma karşıtı özelliği de bulunan limon suyuyla cilt bakımı yapılması daha sağlıklı bir cilde sahip olunmasını sağlar. Limon suyunun düzenli olarak ciltteki lekelerin üzerine sürüldüğünde gözle görülür şekilde zamanla azaldığı bilinmektedir. İltihabı ve tahrişi önler. Vücudunuzda iltihaplanmalar oluyor ve bu durum size acı veriyorsa kesinlikle limon suyu içmelisiniz. Limon suyu iltihabı yok eder ve tahriş olmuş bölgelerinizi yatıştırır. Beyin ve sinir sisteminize iyi gelir. Limon suyu çok fazla potasyum içerdiğinden depresyon, kaygı ve unutkanlığı azaltma etkisi vardır. Çok stres altında olduğunuzda C vitamini tüketmek iyidir ve limonun içinde bol miktarda C vitamini vardır.
Kanser riskini azaltır. Yapılan bir araştırmada meyve ve sebze ağırlıklı beslenmenin bazı kanser türlerini engellediği görüldü. Henüz kanıtlanmasa da araştırmalar turunçgillerin kanserin önüne geçtiğini öneriyor. Kolesterolü düşürür. Yapılan araştırmalarda limonda bulunan diosmin ve hesperidin isimli maddelerin kolesterolü düşürdüğü görüldü.